E, aslında uyarı niteliğinde e, yine bir e, konukla konuşmak istiyoruz. Çünkü e, Türkiye'de hava kalitesinin karnesi e, belli oldu. Kara rapor, raporun ismi böyle, beşincisi yayınlandı. Ve bir iki not söyleyeyim hemen. Türkiye'de Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre havası temiz şehir yok. Türkiye genelinde en az kırk iki bin kişi hava kirliliğine bağlı hastalıklar nedeniyle yaşamını yitirdi. Şimdi bu raporu hava kirliliğinin insan sağlığına etkileri üzerine çalışmalar yürüten on beş Sağlık, Çevre ve İklim Örgütü'nün katılımıyla oluşturduğu Temiz Hava Hakkı Platformu hazırladı. O derledi bu raporu. Şimdi o platformdan, Temiz Hava Hakkı Platformu'ndan koordinatör Deniz Gümüşel'le konuşacağız. Deniz Hanım merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Evet. Hızlı arkadaşlarım da karneye dair bazı grafikleri ekrana getirdi. Dolayısıyla sizden öncelikle bir karneyi duyalım. E, temiz hava soluduğumuz hiçbir şehir yok, öyle mi?
Evet, maalesef öyle. Özellikle toz e, emisyonları açısından, toz kirliliği açısından e, Türkiye'de temiz bir e, il bulmak, bir ilçe bulmak mümkün değil. E, en temizi Hakkari diyebiliriz ama orada da çok yoğun e, kömür kullanımına bağlı olarak kükürt dioksit kirliliği var. E, maalesef e, gelişmekte olan bir ülke olarak e, çarpık kentleşme, yoğun nüfus, e, hızlı e, artan araç trafiği e, ve e, sanayideki hava kirliliğinin düzgün yönetilememesi nedeniyle halk sağlığı çok e, ciddi riskler altında.
Peki şimdi mesela ekranda da var. Batman, Iğdır, Ağrı, Şırnak ve Malatya. Havası en kirli şehirler bunlar.
Evet.
Niye? Ne var orada?
Doğru.
Neden havası en kirli şehirler?
Her bir şehrin kendi coğrafi koşuluna, oradaki meteorolojik koşullara ve şehrin içerisinde bulunan sanayi tesislerine, işte yapılaşmaya vesaireye göre kirliliğin nedenleri değişiyor tabii. Bir standardı yok bunun. Ama örneğin birkaç tanesinden bahsedecek olursak Batman'da bir biliyorsunuz petrol rafinerisi var.
Hı hı.
Petrol rafinerisi çok önemli bir kirlilik kaynağı maalesef. Ee, ama aynı zamanda bölgede sanayi için kullanılan kömür de ciddi bir kirlilik kaynağı. Ee, Batman yaklaşık altı yedi yıldır e, bizim raporlarımızın içerisinde hep ilk onda olan bir il ve maalesef sağlık açısından da hiç e, iç açıcı değil. Benzer bir şekilde Iğdır'ın da sağlık e, ve hava kirliliği karnesi e, bizim rapor yayınladığımız son beş yıl boyunca hep kötüydü. Iğdır'daki durumsa biraz daha farklı. Iğdır biliyorsunuz bir sınır şehrimiz ve üç ülkeye e, komşu. E, uluslararası araç trafiğinin, özellikle karayolu taşımacılığı trafiğinin çok yoğun olduğu bir bölge.
Taşımacılık var. Evet.
E, bu karayolu taşımacılığı nedeniyle Iğdırlılar çok yoğun miktarlarda hava kirliliği soluyorlar.
Hı. İstanbul için durum ne? Mesela büyük şehirler için durum ne?
E, çok farklı olduğunu söylemek mümkün değil maalesef. Biliyorsunuz ki bizim şehirlerimiz e, maden faaliyetleriyle, sanayi faaliyetleriyle, yoğun yapılaşmayla iç içe geçmiş şehirler.
Hı hı.
İstanbul'da da durum çok farklı değil. E, Batman kadar, Iğdır kadar kötü olduğunu söylemek mümkün değil ama iç açıcı olduğunu da söylemek doğru olmaz. E, bizim görebildiğimiz kadarıyla e, partikül madde on kirliliği açısından baktığımızda, yani toz kirliliği, kaba toz kirliliği açısından baktığımızda İstanbul'da havası bir tek e, temiz olan bir tek yer var. Orası da Sarıyer, Kumköy. Onun dışında e, bütün İstanbullular, e, üzülerek söylüyorum ki Dünya Sağlık Örgütü'nün yıllık ortalama partikül madde değerlerinin üzerinde kirletici toz e, emisyonuna maruz kalıyorlar. Bunları ciğerlerine alıyorlar her soluk aldıklarında.
Şimdi mesela en kirli bölgeler de İstanbul'da Sultan Gazi, Esenyurt, Mecidiyeköy. Niye? Oradaki hani böyle çok sıkışık yapılaşma gibi etkenler mi var?
Doğru. Kesinlikle. Biliyorsunuz e, Mecidiyeköy'de neredeyse yirmi dört saat süren çok yoğun bir trafik var.
Hı hı.
E, aslında e, pek çok e, hattın da kesiştiği nokta, bir hub şeklinde, bir ulaşım hub'ı şeklinde görev görüyor. Esenyurt e, plansız yapılaşmasıyla ve artan, hızlı artan nüfusuyla dikkat çekiyor. Sultangazi'de ise durum birazcık daha farklı. Orada e, çok yakınlarında taş ocakları var ve e, taş ocaklarından kaynaklı hava kirliliğinin yaklaşık beş yüz bin nüfusu etki altında tuttuğunu İstanbul e, Valiliği'nin Çevre İl Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu çevre durum raporlarından e, öğrenebiliyoruz. Dolayısıyla şehrin e, bu tür e, üretim alanlarına bu kadar yakın olması, iç içe olması Sultangazi'deki en önemli kirletici kaynağı oluşturuyor.
Hı hı. Şimdi tabii burada deprem bölgesine e, çok önemli bir parantez açmamız lazım.
Evet.
Çünkü biz aslında epeydir çeşitli yayınlarda özellikle bu enkaz kaldırma e, sürecinde o hani o toz bulutu e, nedeniyle hem o işlemi yapan personel açısından hem de hali hazırda orada yaşamaya devam eden depremzedeler açısından çok ciddi bir risk oluşturacağına dair yayınlar yapmıştık zaten. Bu rapor deprem bölgesindeki iller için nasıl bir sonuç verdi?
Doğru. E, raporumuzda özellikle Kahramanmaraş'ı, Hatay'ı incelediğimizde görüyoruz ki aslında buradaki toz kirliliği ve hava kirliliği, diğer e, gaz kirlilikleri de e, sadece depremle başlamış bir süreç değil. Bu bölgelerde örneğin Kahramanmaraş'ta tam iki tane e, büyük termik santral var. Bu termik santraller yaşları itibariyle de aslında artık kapatılması gereken eski teknolojili termik santraller ama maalesef E, hali hazırda e, gerekli baca gazı arıtma tesislerini, filtrelerini de çalıştırmadıkları halde, düzenli bir şekilde bu e, çevre yatırımlarını da yapmadıkları halde çalıştırılmaya devam ediyorlar.
Hatay'da biliyorsunuz ki çok önemli bir sanayi kentimiz. Elbette sanayi olacak ama Türkiye'de endüstriyel hava kirliliğini önleme e, yönetmeliği gibi bir yönetmelik var. Örneğin e, hava kalitesinin değerlendirilmesi ve yönetilmesi için bir yönetmelik var.
Hı.
Her şeyden önce çevre kanunumuz var. E, bütün bunlarla aslında sanayi tesislerinin havaya ne kadar emisyon bırakabilecekleri, ne kadar kirletici bırakabilecekleri, bunun kirleticileri bırakmamaları için ne tür teknolojileri hayata geçirmeleri gerektiği çok net bir şekilde belirlenmiş. Burada eksik olan şey şu, elimizdeki yönetmelikler, kanunlar uygulanmıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı normal koşullar altında e, örneğin Afşin Elbistan A santrali gibi çok eski teknolojili ve hala yatırımlarını tamamlamış olan bir santrale çalışma izni vermemesi gerekiyor.
Hı hı.
Çevre izni vermemesi gerekiyor. Bunu sadece biz Temiz Hava Hakkı Platformu olarak söylemiyoruz. E, termik santrallerin teknik altyapısını hayata geçiren e, makine mühendislerinin meslek odası, TMMOB Makine Mühendisleri Odası da e, bu tesislerin e, çevre yatırımlarını tamamlamadıkları halde çevre izinleri aldığını söylüyorlar.
Hı.
Dolayısıyla ortada uygulanmayan kanunlar, uygulanmayan yönetmelikler, e, hayata geçirilmeyen yaptırımlar var. Bunun karşılığında ne oluyor? Bunun karşılığında çok büyük bir aslında toplumsal maliyet söz konusu oluyor. Belki bu tesisleri işleten şirketler belirli yatırımları yapmaktan kaçınıyorlar ve e, belki birazcık daha e, düşük maliyetli bir üretim e, yapma şansına sahip oluyorlar ama bunun karşılığında halkın, yani bizim sırtımıza yüklenen çok büyük bir sağlık maliyeti var.
Hı hı.
Çok kabaca söylemek gerekirse geçtiğimiz kırk yıl içerisinde bin dokuz yüz altmış beş yılından iki bin yirmi yılına kadar Türkiye'deki termik santrallerden kaynaklı yüz altmış altı, yüz doksan altı bin erken ölüm olduğu ve yaklaşık dört trilyon e, Türk lirası e, bir sağlık maliyetinin e, ortaya çıktığı söyleniyor.
Hı.
Şimdi e, bir e, santrale yapacağınız tesis birkaç yüz milyon e, dolardır mesela. Karşılığında siz bütün halk olarak dört trilyon gibi çok büyük bir sağlık maliyetini ödüyorsunuz. İşi finansal kısmı karar vericiler için ilgi çekici olabilir ama biz halk için daha önemli olan şey şu: bu santrallere, bu sanayi tesislerine eğer çevre kanunu, çevre yönetmelikleri uygulanmayacaksa karşılığında biz hayatımızdan oluyoruz.
Evet. Hı hı.
yüz doksan altı bin insanımız savaş gibi, yani büyük bir savaşın içerisindeymişiz gibi e, hayatını kaybedebiliyor.
Doğru.
Ama raporumuzda e, umut verici veriler de var. Müsaade ederseniz ben ondan bahsetmek istiyorum.
Hı. O, oradan önce çok da çok kısa, oradan önce zaten üç dört dakikam da kaldı, hemen bir araya gireyim.
Hazır konu termik santrallere gelmişken. Tabii.
Siz termik santrallerden, kömür santrallerinden kaynaklı ölümlere vurgu yaptınız ama hava kirliliğinin sebep olduğu, değil mi, tetiklediği hastalıklar nedeniyle de sadece geçen yıl mı, yani iki bin yirmi birde
iki bin, evet.
kırk iki bin kişi hayatını kaybetti, doğru mu?
Çok doğru. Biz bunu şu şekilde ifade etmekten hoşlanıyoruz. Diyoruz ki eğer hava kirliliği Dünya Sağlık Örgütü limitlerinin altına çekilebilirse Türkiye'de kırk iki bin yaşam, e, kazanılabilirdi.
Hı hı.
kırk iki bin ölüm engellenebilirdi. Dolayısıyla hala elimizde, e, bu ölümleri engelleyecek, bu sağlık maliyetini engelleyecek politikalar var. Nedir? Bir, fosil yakıtlardan kurtaralım kendimizi. Hem enerji üretiminde kurtaralım, hem sanayide kurtaralım, hem ısınmada kurtaralım. İki, toplu taşıma ağırlık verelim. Çünkü özellikle büyük kentlerimizde yaklaşık yüzde ellisi hava kirliliğinin trafikten kaynaklı hava kirliliği oluyor. Dolayısıyla biz ne kadar az aracı trafiğe sokarsak sağlığımızı o kadar çok kazanacağız demektir. Ee, üç, e, yeşil alanlarımızı, ormanlarımızı koruyalım ki bütün bu kirliliğin, e, şey, oksijen, yani şeyden alınabildiği, atmosferden alınabildiği, e, bir anlamda dengelenebildiği ekosistemlerimizi harap etmeyelim, ortadan kaldırmayalım. Yani yapabileceklerimiz var. Biz bu kırk iki bin ölümü kırk iki bin engellenebilir ölüm olarak belirtmekten özellikle, e, yani bunu vurgulamak istiyorum, engellenebilir olduğunu.
Var. Peki. Temiz Hava Hakkı Platformu Koordinatörü Deniz Gümüşer, çok teşekkürler, sağ olun. Bir kez daha maalesef hani bu kötü bir tablo ama durum bu e, ve aslında yapılması gerekenler de belli.
Evet.
Bir seçim sürecindeyiz. Dolayısıyla e, Türkiye'yi yönetmeye aday herkesin bu veriler ışığında çevre politikalarını da insan sağlığına, kamu sağlığına yönelik politikalarını da gözden geçirmesine belki vesile olur. Çok teşekkürler tekrar, sağ olun bu yayına katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz fırsat için.
Sağ olun. Evet, şimdi bir ara, saat başında yine devam.